Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yani içeceği bilme challenge gibi bir şey oynayacağız. Mesela burada ben görmedim bunları. Oradan pipetleri şey yapacağım. Mesela tahmin etmeye çalışacağım. Sonra da Mina gelecek. O da tahmin edecek. Bakalım. Kayısı. Bence kayısı. Bu kayısıydı. Vişne. Vişne. Bu çok kolay. Çikolatalı süt tabii ki de. Aslında dur. Yo, bu çilekli ve muzlu arasında. Muzlu demek istiyorum. Sanki burada bir karpuz gibi bir şey. Bazılarında iki tane bir şey var. Sanki sevdiğim bir şey daha var ama karpuz o var kesin. Çilek mi? Ya karpuzla çilek diyeyim. Şu an tahmin ettiklerim onlar. Çikolatalı süt arası kesin. Garip. Bir şey söyleyeyim. İki tane aynı koydum mu buraya? Bunu da karpuzla çilek demek istiyorum. O zaman Mina gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mina. Bakalım hangi içecek olduğunu ben tahmin edebilecek miyim? Kayısı. Tanıdığım bir tane çikolata. Çok kolay.
Ya bu ne ya? Karpuzlu. Muzlu. Tahmin edemedim. Şeftali. Muzlu.
Evet arkadaşlar, şimdi kaç doğru kaç yanlış olduğumuzu biz bilmiyoruz. Evet, şimdi sizinle birlikte videoda öğreneceğiz.